Merhaba değerli arkadaşlar. Biyolojinin özü sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde AYT denemesi çözmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, dün tyt denemesi çözmüştük. Bugün ayt çözeceğiz. Yarın tekrar tyt, sonraki gün bir daha ayt. Bu şekilde bu 14 günü verimli bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Umarım faydalı bilgiler, faydalı öğrenmeler gerçekleştirirsiniz. Değerli arkadaşlarım, bize her türlü sorularınızı yorum kısmına, buradaki YouTube'dan yorum kısmından veya Biyolojinin Özü Instagram sayfasından sorabilirsiniz. Ben tüm arkadaşlarıma iyi çalışmalar, iyi seyirler diliyorum. Evet değerli arkadaşlar, biyoloji AYT soru çözümlerine 28. soruyla başlıyorum. Hemen okudum sorumu. Ne demiş? Bitkilerde gözlenen aşağıdaki yapılardan hangisi epidermisin farklılaşmasıyla oluşur? Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bitkilerde yaprakların üst kısmında arkadaşlar o palizat parenkimasının üstünde şöyle kloroplast içermeyen ne vardı? Epidermis hücresi vardı değil mi? Bakın bitkilerde şöyle epidermis hücresi vardı. Epidermis hücreleri farklılaşarak çeşitli yapılara dönüşüyordu. Bunlardan arkadaşlar en önemlisi bitkilerde gaz alışverişini sağlayan ve suyun buhar halinde atılmasını sağlayan stoma. Bir diğeri arkadaşlar suyun damla halinde atılmasını sağlayan hidatot. Bir diğeri diken dediğimiz arkadaşlar koruma görevi yapan emergens. Bir diğeri ise arkadaşlarım yine topraklarda özellikle topraktan suyun alınmasında oldukça fazla görev olan tüylerdi. Ama değerli arkadaşlarım, bizim kütikula dediğimiz yapı epidermisin üst kısmında bulunuyordu ve mumsu bir tabakaydı ve bu tabaka arkadaşlar kesinlikle epidermisin farklılaşmasıyla oluşmaz. Bakın şöyle bir yapı kütikula. Kütikulayı hatırlarsanız değerli dostlar, sucul bitkilerde, suda yaşayan bitkilerde çok az veya yok. Karada yaşayan bitkilerde ise veya kurak ortamlarda yaşayan bitkilerde ise daha kalın şeklinde bulunuyor idi. Niye kalındı? Çünkü kurak ortamda fazlaca su kaybı olacak. Su kaybını engellemek için diyebiliriz. Dolayısıyla 28. sorunun cevabı A seçeneği oluyor değerli dostlar. Evet, 29. soru değerli dostlarım. Endokrin sistemden bir soru. Hemen okudum soruyu. Hipofiz bezi tarafından salgılanan ADH yani antidiüretik hormon. Diğer adı neydi bunun? Vazopresin hormonu değil mi? Aşağıda verilen moleküllerden hangisinin geri emilimini düzenler? Değerli arkadaşlar, direkt bir bilgi sorusu. Biliyorsun ki bu ADH hipofizin arka lobundan salgılanıyor ve böbrekleri etkileyerek neyin emilimini sağlıyordu? Suyun geri emilmesini sağlıyordu değerli dostlar. Dolayısıyla bu sorunun cevabı direkt B şıkkı diyebiliriz.
Evet değerli arkadaşlar, 30. sorumuz dolaşım sistemiyle alakalı bir soru. Grafikte insanda kanın sol karıncıktan çıktıktan sonra sağ kulakçığa gelene kadar damarlardan değişen değerler gösterilmiştir. Bazı değerler gösterilmiştir. Buna göre demiş, grafikte numaralar ile gösterilen değerler hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diye sormuş. Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle bir şey yapalım sizlerle. Şimdi insanda sol karıncıktan çıkan damar hangisi de? Aort damarı, yani arkadaşlar atar damar, doğru mu? Daha sonra bu atar damar toplar damara gelmeden önce kılcal damarlarla birleşecek. Kılcal damarlarda arkadaşlar kanı işte madde alışverişi gerçekleşecek ve toplar damara tekrar şu şekilde iletecek. Şimdi demiş ki bize, kardeşim demiş 1, 2, 3 nolu grafik verilmiş, hangisi gibi eşleştirilebilir? Bakın bir numaralı damarımız atar damar, kılcal damar ve toplar damar ya. Bir de azalan değer ne arkadaşlar? Kan basıncı değil mi? Bakın kan basıncı aynı birinci grafikteki gibi olacak. Dolayısıyla 1'e arkadaşlar kan basıncı yazacağız. Şuraya bir KB yazalım. Kan basıncı olması gerekiyor bir. İkinci grafik ise bakın atar damarda yüksek, kılcalda çok az, toplar damarda biraz daha yüksek. Bu hangisiydi? Kanın akış hızı arkadaşlar. Kan en hızlı atar damarda akar. En yavaş kılcal damarda akar. Toplar damarda da arada demiştik. Dolayısıyla arkadaşlar burası da akış hızı olsun. Buraya da AK diyeyim. Peki 3 numaralı bakın arkadaşlar grafiğe bakın sabit kalmış değil mi? Arkadaşlar demiştik ki kan proteinleri damar dışına çıkamaz. Dolayısıyla kanın ozmotik basıncı değişmez, sabit kalır demiştik. Yani 3'te OB olacak. Seçeneklere baktığım zaman hemen A seçeneğinde görüyorum. Kan basıncı, kan akış hızı ve ozmotik basıncı olan A seçeneği sorumuzun doğru cevabı oluyor değerli gençler. Evet değerli arkadaşlar, 31. sorumuz bitki fizyolojisi ile alakalı bir soru. Hemen okudum soruyu. Bir bitkinin kalbulu boruları içerisinde bulunan floem öz suyunda hangi aşağıdaki moleküllerden hangisine rastlanmaz diye sormuş. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz gibi bitkilerde ksilem ve floem dediğimiz iki tane iletim demeti elemanları var. Bu floem özellikle arkadaşlar neyi taşıyordu? Organik madde ve işte yine suda çözülmüş diğer maddeleri taşıyordu. Bakın adı üstünde floem'de suda çözülmüş madde taşınması da gerekiyor. Bakın ksilemde eyvallah su taşınıyor. Ama floem'de madde taşınırken arkadaşlar organik madde su çözünerek taşınır. Şimdi burada arkadaşlar küçük moleküllerin taşınmasından bahsedeceğiz. Yani bir nevi TYT'deki işte polimer monomer muhabbeti yapacağız. Şimdi su arkadaşlar bir kere floem öz suyu demiş adı üstünde bakın. Suyunda, öz suyunda su olmaz olur mu? Kesinlikle su var. Yani su olacak arkadaşlarım. Peki glikoz? Tabii ki arkadaşlar organik molekül şeker olacak. Sükroz? Tabii ki olacak arkadaşlar. Değil mi? Çay şekeri olacak. Mineral? Tabii ki arkadaşlar işte mineral de olacak. Zaten bakın bu 4 tane işaretlemiş olduğum şeyin hepsi monomer. Ama arkadaşlar nişasta Bitkilerde bulunur eyvallah ama nişasta işte atıyorum bir yapraktan köke taşınırken glikoz şeklinde taşınır. Kök de tekrardan glikozdan nişastaya dönüştürülür. Yani nişasta büyük bir polimer olarak taşınamaz arkadaşlar. Bu bilgiyi bize sorgulamış bu soruda. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Değerli arkadaşlar 32. soruya baktık. Şekilde insan çizgili kasına ait sarkomerin bölümünün mikroskopik yapısı şematize edilmiş. Buna göre değerli dostlar demiş ki Huxley'in kayan iplikler hipotezine göre, modeline göre hangisi gerçekleşmez demiş. Değerli arkadaşlar bakın burada bir kasılmayı göstermiş, doğru mu? Hatırlarsanız arkadaşlar şöyle kodlamıştı bakın. Hız diye kodlamıştık. Hız yaparsanız hapı yutarsınız dedik. Arkadaşlar H bandı bakın kasılmada ne olacak? Kaybolacak. I bandı kaybolacak. Z çizgisi yaklaşacak. Ama değerli arkadaşlar bakın hangi bant var bir de? A bandı var değil mi? A bandı ise herhangi bir değişim göstermiyor. Bu bilgileri verelim. Başka ne oluyordu? Arkadaşlar bir kas kasılırken hacim, bakın hacim ve kütle ne olmaz arkadaşlar? Yine değişmez, sabit kalır. Peki kasın kalınlığı ne yapar? Kalınlık artar, boyu da kısalırdı. Gelin bu bilgiler ışığında soruyu cevaplayalım. Bakın gerçekleşmez demiş. Kas hacmi sabit kalmış, doğru çizmiş. A bandı bakın değişmez, sabit, buraya çizdik değil mi arkadaşlar? Bakın sabit kalmış, doğru. Kasın boyu kısalacak tabii kasılmada, bu doğru. I bandının boyu bakın buraya yazdık. Azalacak, doğru. Şöyle aşağı indirelim. H bandının boyu bakın H bandının boyu da I bandının boyu gibi azalması lazımdı ama bakın grafiği yukarı doğru çizmiş. Artan şeklinde çizmiş. Dolayısıyla bu ifade yanlış olacak. Bu sorunun doğru cevabı E seçeneği diyoruz. Evet değerli arkadaşlar 33. soruda yine endokrin sistemden bir soru olmuş. Hemen okudum soruyu. Aşağıdaki hormon çiftlerinden hangisi insandaki geri besleme mekanizmasına örnek değildir? Yani negatif feedback'e bir örnek değildir. Arkadaşlar neydi negatif feedback? Hemen şöyle basitçe bir hatırlatmak istiyorum size. Arkadaşlar bakın şöyle burada bir A maddesi var. A maddesinden B maddesi olmuş. B maddesinden C maddesi olmuş. C maddesinden D maddesi olmuş. Gidiyor böyle. Yani A B'yi etkilemiş, B C'yi etkilemiş, C D'yi etkilemiş. İşte bu noktada arkadaşlar D diyor ki kardeşim yeter artık, daha fazla A etkilemesin B'yi de. A'dan B olmasın, B'den C olmasın, C'den de D olmasın. Dolayısıyla ben normal seviyede olayım demiş. İşte arkadaşlar D'nin yani son ürünün ilk ürünü veya son maddenin ilk maddeyi durdurmasına, baskılamasına biz feedback, bu durduruyorsa negatif, artıyorsa pozitif feedback demiştik. Gelin bir bakalım şimdi. Bakın sevgili arkadaşlar FSH nereden salgılanıyordu? FSH hipofizin ön lobundan salgılanıyor. Ne yapıyordu? Foliküldeki folikül uyararak işte orada ovülasyonun başlatıyordu falan. Kadınlarda, erkekte de işte yine sperm oluşumu falan sağlıyordu. İşte arkadaşlar kadınlarda östrojen salgılayarak östrojen gidip hipofizi etki ediyor ve FSH çalışmasını engelliyor. Dolayısıyla bu bakın östrojen FSH çalışmasını durduruyor. Bakın negatif feedback'e örnek mi? Evet örnek.
Aynı şekilde ACTH arkadaşlar bakın böbrek üstü bezini uyaran hormon yine hipofizden salgılanıyordu. Kortizol arkadaşlar gidip ACTH çalışmasını durdurur. Negatif feedback'e örnek. Yine arkadaşlar bakın TSH tiroid uyarıcı hormonu arkadaşlar. Yine ne yapıyor? Hipofizden salgılanıyordu. Tiroksin arkadaşlar hipofize etki eder ve TSH çalışmasını durdurur. Negatif feedback'e örnek. Yine arkadaşlarım LH yine hipofizin ön lobundan salgılanır. Yine erkeklerde testisler etki eder ve testosteron salgılamasını sağlar. İşte bu testosteron çok salgılanırsa arkadaşlar gider hipofizi baskılar ve testosteron LH salınımı durdurur. Örnek mi? Negatif feedback'e tabii ki örnek. Ama ADH arkadaşlar hipofizin arka lobundan salgılanır ve böbreği etkiler. Böbreklerde bakın önceki soruda vardı. Suyun emilimini ayarlıyordu. Aldosteron ise böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salgılanır. Bakın böbrek üstü, bakın şöyle göstereyim çok basitçe. Şu bir böbrek olsun. ADH böbreği etkiliyor. Suyun emilimini ayarlamasını sağlıyor. Ancak değerli dostlarım böbrek üstü bezi var şurada, bakın hatırlayın lütfen. Şurada böbrek üstü bezi var. Değil mi? Bir kabuk kısmı var, bir öz bir kısmı var. İşte şuradan aldosteron salgılanıyor. Bununla ikisinin alakası yok ki. Aldosteron kortizolun düzeltiyorum. Aldosteron ADH'ın çalışmasını engellemiyor. Dolayısıyla bu bir negatif feedback örneği olamaz diyoruz. Sorunun cevabı E seçeneği sevgili dostlar. Evet değerli arkadaşlar, 34. soru sinir sistemi ile alakalı bir soru. Hemen okudum soruyu. Ne demiş? Bir sinir hücresindeki uyartı akson boyunca ilerlerken olaylarından hangileri meydana gelir? Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu şöyle bir sinir hücresi çizelim. Şöyle bir gövdesini çizelim. Şurası da arkadaşlar aksonu olsun. Değerli arkadaşlar hepinizin bildiği gibi nöronda iletim dendritten aksona doğruydu. İşte bize diyor ki bakın bu uyartı ilerlerken hangileri meydana gelir? Karbondioksit oluşumu. Değerli arkadaşlar hatırlayın lütfen, bu polarizasyon kısmında ATP gerekiyordu değil mi? Sodyum işte potasyum pompası için ATP gerekiyordu. Peki bu ATP'yi nasıl kazanacak? Oksijenli solunumla. Oksijen girecek, karbondioksit çıkacak. Dolayısıyla karbondioksit oluşumu olur mu? Kesinlikle olur. Peki ikiye baktım, nörotransmitter madde salgılanması. Değerli arkadaşlarım hatırlarsanız nörotransmitter madde bir nöron ile diğer nöron arasındaki sinapsa dökülüyordu değil mi? Bakın şu bölgeye dökülüyordu. Şu diğer bir nöron olsun şöyle bu. Bakın şu bölgeye bir sinaps diyorduk. İşte buraya dökülen şu maddeye biz nörotransmitter madde diyoruz. Ancak dikkat edelim lütfen. Soruda demiş ki nörotransmitter maddenin salınımı sinir hücresinin aksonu boyunca demiş. Yani akson boyunca arkadaşlar bu olmuyor, sinaps oluyor. Dolayısıyla sen bunu doğru kabul edemezsin. Bu yanlış.
3'e bakalım. Elektriksel yük değişimi. Tabii ki polarizasyon, depolarizasyonda bir sürü artı eksi sodyum, potasyum gidip duruyor. Bir sürü yük değişimi oluyor. Bu doğru. Buna artıyı koydum. Hemen şuradan mavi kalemimi alayım. Şöyle artıyı maviyle yapalım. Bu doğru arkadaşlar. Isı değişimi veya ısı artışı. Arkadaşlar o da olur. Çünkü ATP açığa çıkarken bir miktar sıcaklıkta ısı da açığa çıkar. Dolayısıyla bu da olması gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı 1, 3, 4 olan D şıkkı oluyor sevgili dostlar. Evet değerli arkadaşlar, 35. soru sindirim sistemi ile alakalı bir soruymuş. Hemen okudum. Tabloda 4 farklı besin molekülünün insan vücudunda sindirildiği bölümler işaretlenmiştir. Bakın arkadaşlarım şöyle şurada da bize göstermişler. Artı varsa sindirim var, eksi varsa sindirim yok. Buna göre demiş hangisi yorumlardan, açıklamalardan hangisi yanlıştır? Bir bakalım. Bakın X molekülü arkadaşlar nerede sindirilmiş? İnce bağırsakta sindirilmiş, doğru mu? Y molekülü hiçbir yerde sindirilmemiş. Z molekülü arkadaşlarım hem ağızda sindirilmiş hem ince bağırsakta sindirilmiş. T molekülü ise arkadaşlar hem midede hem de ince bağırsakta sindirilmiş. Bir başka deyişle şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar ağızda sadece kim sindirilmiş? Z sindirilmiş. O zaman Z ne olacak arkadaşım? Karbonhidrat olacak değil mi? Arkadaşlar bakın T molekülü midede sindirilmiş, ince bağırsakta sindirilmiş. Dolayısıyla T molekülü protein olacak. X molekülü ise arkadaşlar kala kala ne kaldı ince bağırsakta sindirildiği için? Şöyle çizelim arkadaşım. Aha da yağ oldu. Tamam. Hocam Y kaldı. Arkadaşlar Y'nin ne olduğunu şıklara bakarak konuşacağız. Yorumları o şekilde yapacağız. Yani DNA, RNA olabilir. Ama bakmamız lazım şıklara. Gelin hemen okuyalım şıkları tek tek. Demiş ki A şıkkında sevgili arkadaşlarım. Enerji verimi için kullanılanlar durumunda en fazla enerji arkadaşlar kimde olur? Tabii ki yağda olur. Yani demiş ki X'de olur. Doğru mu? Vallahi doğru. B şıkkına bakıyorum. Y molekülü selüloz olabilir. Bakın Y'ye bakıyorum arkadaşım. Y molekülü hiçbir yerde sindirilmemiş. Evet doğru. İnsanda selüloz sindirim olmaz. Bu doğru. Cevap B şıkkı da değil. Gelin C'ye bakalım. Z molekülünün sentezlenmesinde DNA molekülü rol oynar. Z neydi? Karbonhidrat. Arkadaşlar karbonhidratlar yani şekerlerin sindirilmesi, karbonhidratların sindirilmesinde, sentezinde DNA rol oynamaz. Yani sentezde arkadaşlar proteinin sentezinde DNA işte gen şifresi falan verir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı C seçeneği olacak. Ama diğerlerine de bakalım. T molekülü sindirmeden doğrudan kullanılamaz. Evet, proteini sindirmemiz lazım amino asitleri almak için. Bu da doğru. E seçeneğine baktık. Y molekülü enerji eldesinde kullanılmaz. Arkadaşlar Y molekülü selüloz olabilir, DNA olabilir, RNA olabilir. İşte kullanılmaz. Vallahi bu da doğru. Bu 35. sorunun doğru cevabı C şıkkı diyoruz.
Evet, 36. soruya baktım. Yoğun egzersiz yapan bir kişide hızlı soluk alıp verme sırasında olayları hangi sırayla gerçekleşir? Hemen okudum arkadaşlar. Karbondioksit atmosfere verilmesi. Bu en son olacak zaten. Bu çok basit. Yani şu birinci öncül sonda olacak arkadaşlar. Bunu şöyle bir yapalım. Bu en sonda olacak. Diyafram ve kaburga arası kasların kasılması. Bu bir dursun. Omurilik soğanın uyarılması, kan pH'inin yükselmesi, düşmesi. Yani ortamın asitleşmesinden bahsediyoruz arkadaşlar. Doğru. Yoğun spor yapan bir de arkadaşlar oksijen alışverişi yetersiz kalacağı için, kanın işte iletimi biraz daha yavaşlayacağı için, yani ortam daha zorlaştığı için kan oksijen bakımından fakirleşecek, karbondioksit arttığı için ortam asitleşecek ve kan pH düşecek. Yani ilk olarak 4 numara olmak durumunda arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar yine vücuttaki arkadaşlar uyarılar sinir sistemi sayesinde önce omurilik soğanı ne yapılacak? Uyarılacak. Omurilik soğanı da arkadaşlar diyecek ki kardeşim daha hızlı nefes al ver. Yani diyafram ve kaburga kasları kasılsın diyecek. Ve daha hızlı nefes alıp vereceksin. Artık karbondioksit rahatlıkla dışarıya doğru vereceksin. Yani 4, 3, 2, 1 şeklinde olan E şıkkı bu sorunun doğru cevabı oluyor. Evet değerli arkadaşlar, 37. sorumuzda bitkilerde yönelme ile alakalı bir soru. Hemen okudum soruyu. Aşağıda yulaf filizleriyle yapılan bazı deneyler şematize edilmiştir. Arkadaşlar derslerde biz buna koleoptil demiştik hatırlarsanız. Oradaki ışıklarından yönlenmeden bahsetmiş. Buna göre demiş koleoptillerde yani yulaf filizlerinin hangisinde yönelme hareketi olmaz. Bakın şuradaki açıklama çok önemli. Agar bloklara oksin emdirilmiştir. Hocam bu oksin neydi? Oksin arkadaşlar bitkisel bir hormondu. Ne yapıyordu? Işığı sevmiyordu arkadaşlar. Bakın şöyle çok basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şu bitkinin arkadaşlar işte bir filizi olsun. Oksin de arkadaşlar şuradan da ışık gelsin, tamam mı? Işık geldiği için oksinler arkadaşlar ışıktan kaçacak ve şu tarafa doğru birikmeye başlayacak. Dolayısıyla bu taraf ağır olduğu için arkadaşlar yavaş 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 bitkimiz şöyle arkadaşlar bir hareket gösterecek. Yani ışığa doğru bir eğilme gösterecek. Yani şartımız neymiş? Işığın bir açıdan farklı bir açıdan gelmesi ve oksinin varlığı. Şimdi geniş seçenekleri bir okuyalım. Arkadaşlar agar olmasa bile bakın 3 yönden de ışık gelmiş. Bitki nereye kaçacak arkadaşlar Allah aşkına? Nereye kaçsın oksinler? Dolayısıyla bitkide arkadaşlar asimetrik bir oksinin dağılması olmayacağı için burada yönelme olmaz. Bir de olmaz arkadaşlar, tamam mı? Bir eksiği koyalım. Karanlık ortamda zaten olmaz, ışık lazım dedik. Buna da eksiği koyduk. 3'e baktım. Bakın ışık gördünüz mü? Bir noktadan gelmiş ve oksin var, bakın ne demiş? Agarlarda oksin var demiş. Gördünüz mü buradaki? Dolayısıyla arkadaşlar bu bitki biraz sonra şöyle ışığa doğru yönelim yapacak. Dolayısıyla burada yönelim olur. Buna artı koydum.
Işık arkadaşlar mika. Arkadaşlar mika oksijen geçişini engeller. Zaten hani engellememiş olsaydı buraya yazardı o agara yazdığı gibi. Dolayısıyla bu ışık tek yönden gelmiş ama oksijen gidemeyeceği için yukarıya doğru yine burada yönelme olmaz sevgili arkadaşlar. 1, 2, 4 de olmaz, 3 de olur. Bize görülmezi sormuş arkadaşlar. 1, 2, 4 dediğimiz D şıkkında görünme olmayacak. Aslında oldukça basit ama işte konuyu bazen bilemediğimiz zaman zor gibi gelen soru tiplerinden bir tanesi bu. Hemen diğer soruya bakalım. Evet değerli arkadaşlar, 38. soru. Yine arkadaşlar bir oksijenli solunum, işte Krebs döngüsü dediğimiz o tepkimelerden gelmiş. Hemen okudum soruyu. Prokaryot bir hücrede gerçekleşen oksijenli solunuma ait tepkime serisi sadeleştirerek gösterilmiş. Yani glikoz pürüvata dönmüş arkadaşlar, değil mi? Burada işte 2 ATP kazanmış. Pürüvat asetil koenzim A'ya. İşte burada karbondioksit çıkışı falan oluyor ama onları göstermemiş. Sonra da iki tane asetil koenzim A da arkadaşlar Krebs döngüsüne girerek işte orada tekrardan şurada arkadaşlar bir de ETS olacak. Elektron taşıma sistemi. Onu yazmamış soruda. Gerek de yok zaten. Bu şekilde bakterimiz ne yapmış arkadaşlar veya prokaryot hücremiz ne yapmış? Enerji üretmiş. Buna göre demiş oksijenli solunum tepkimeleriyle ilgili açıklamadan hangisi ökaryot hücrelerde ortak değildir? Aslında sana çok basit bir soru sormuş. Hiç oksijen solunumu görme arkadaşlar. Prokaryotla ökaryot hücre farkı. Bakın daha önce de bahsettik. Prokaryotlarda çekirdek yok. Ribozom dışında organel yok. Ökaryotlarda çekirdek var. Çeşitli işler yapan organel var. Şimdi bakın. NADH artı H'ın oluşumu yani NADH2'nin oluşumu ikisinde de ortak arkadaşlar. Hem bu tepkimede yani glikozun pürüvata dönüşümünde şurada arkadaşlar gerçekleşen bir olay. Ki zaten glikozdan pürüvat dönüşümü bütün canlılarda ortak arkadaşlar. ATP oluşumu hem prokaryot hem ökaryotlarda ortak. Karbondioksit açığa çıkması ortak arkadaşlar. Ama demiş ki bak bazı tepkilerin mitokondride gerçekleşmesi. Arkadaşım prokaryot hücrede mitokondri yok ki nasıl gerçekleşsin? Dolayısıyla doğrunun cevabı D şıkkı. Yani şu tepkimeleri hiç okuma, hiç bilme. Mitokondri arkadaşlar prokaryotlarda olmaz ki. Bu şekilde gayet basit şekilde çözebilirsin. Bir de arkadaşlar FAD koenziminin indirgenmesi yine Krebs döngüsünde arkadaşlar. Fumarattan malata dönerken ara bir bileşik var arkadaşlar. İşte fumarat oluşumunda FAD koenzimi oluşuyor. Ama bunu bilmemize hiç gerek yok. Direkt mitokondrinin olması, prokaryotlarda mitokondri yok diyerek bu soruyu halledebiliriz. Hadi geçelim diyelim. Evet değerli arkadaşlar, sondan bir önceki sorumuz fotosentezle alakalı bir soru olmuş. Kloroplast şeklini vermiş. Buna göre demiş X ve Y harfiyle gösterilen kısımlarla ilgili hangisi doğrudur? Değerli arkadaşlar, şekle baktığım zaman X'in arkadaşlar tilakoid zarı olduğunu, bu granan üzerindeki tilakoid zarı olduğunu, tilakoid. Y'nin ise arkadaşlarım kloroplastın sıvı kısmı olan stroma olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi fotosentezi gören arkadaşlarım iyi bilir. Fotosentez tepkimesi iki kısımda oluşur. Işığa bağımlı tepkime ve ışıktan bağımsız tepkime. Işığa bağımlı tepkime nerede oluyordu arkadaşlar? Bağımlı olan tilakoidde. Niye hocam? Çünkü güneş ışığı tilakoide çarpıyor kardeşim. Klorofil onun tepesinde. Bağımlı olan burada. Işıktan bağımsız olan besin üretiminin olduğu yer ise burada. Bakın bağımlının amacı ışıktaki enerjiyi alıp bağımsız aktarmakta arkadaşlar. Başka işleri de var ama temel mantığı buydu. Yani Bağımlı tepkimde arkadaşlar ne oluyordu? Oksijen üretiliyordu ve ATP üretiliyordu. Değil mi? Şu oksijeni atmosfere veriyordu bitkicik. ATP'yi de stromaya gönderip orada işte ne oluyordu arkadaşlar? Karbondioksitten besin üretimi gerçekleşiyor. Bakın bunun için enerji lazımdı. Çok basit bir mantık aslında. Karbondioksitten besin üretimi için ATP lazım. Bu ATP de ışıktan geliyor. Işığı da klorofil alıyor. ATP üretti. Bu tepkime esnasında işte su parçalanıyor ve oksijen üretiliyor arkadaşlar. Hadi gelin bakalım şimdi ne demiş soruda. X bölgesinde ATP ve oksijen üretimi gerçekleşir. Doğru arkadaşlar. Tilakoid'de bu olay oluyor. Bağımlı tepkimelerde, ışığa bağımlı tepkimelerde. Y bölgesinde besin üretimi gerçekleşir. Doğru arkadaşım. Karbondioksitten bakın besin üretimi gerçekleştirdik burada. X bölgesindeki olaylar sadece gündüz. Y bölgesindeki olaylar ise hem gündüz hem gece demiş arkadaşlar. Bu doğru oluyor mu sevgili arkadaşlar? Tabii ki olmuyor. Böyle bir bilgi arkadaşlar doğru diyemeyiz. Yani böyle ışığa bağımlı, ışığa bağımsız deriz ama gündüz veya gece diye böyle bir ayırt edemeyiz değerli dostlarım. Dolayısıyla bu sorunun cevabı 1 ve 2 olan B şıkkı oluyor diyoruz. Evet, son sorumuz değerli dostlarım. Üreme sistemiyle alakalı bir soru olmuş. Hemen okudum. Yukarıda verilen hücrelerden hangisinde gerçekleşen mutasyon kalıtsal olabilir? Değerli arkadaşlarım, kalıtsal olması için çocuğa aktarılması gerekiyor. Yani üreme hücresinde olması gerekiyor. Sperm hücresi bir erkek üreme hücresidir. Doğru. Yumurta ana hücresi arkadaşlar kadınlardaki üreme hücresidir. O da doğru arkadaşlarım. Yumurtalık hücresi kadına ait arkadaşlar bir vücut hücresidir. Burada bir mutasyon olduğu zaman arkadaşlar en fazla çocuk olmaz. Ama eğer çocuk olacak olursa da çocuğa bu mutasyon aktarılmaz. Dolayısıyla bu yanlış bir bilgi. Burada belki millet düşmüş olabilir. Yani belki bu soruya cevabı D diyen olmuştur ama arkadaşlar yumurtalık hücresi kadına ait bir vücut hücresidir arkadaşlar. Yumurta ana hücresi üreme hücresidir. Karaciğer hücresi de arkadaşlar hem erkekte hem kadında bir vücut hücresidir. Dolayısıyla buradaki mutasyonlar kalıtsal olmaz ama 1 ve 2'deki mutasyonlar çocuğa geçeceği için kalıtsal olabilir diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bugün de bir AYT denemesi yapmaya çalıştık. Umarım çalışmalar iyi bir şekilde devam ediyordur. Sorularınız olursa arkadaşlar yine biyolojinin özü Instagram sayfasından buraya yorum kısmından yapabilirsiniz. Tüm arkadaşlarıma iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Ellerimizi 20 saniye yıkamayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.